Arkadaşlar herkese merhaba. yedinci dersimize hoş geldiniz. Ben yine önceden yedinci ders diye playground'umu oluşturdum. Siz de oluşturarak başlayabilirsiniz. Bugün fonksiyonlar hakkında konuşacağız. Fonksiyonlar gerçekten bütün dillerde olduğu gibi Swift dilinde de çok önemli bir yere sahip. Fonksiyonlar nedir? Fonksiyonlar belli bir işlevi birçok kez yazmamamızı sağlar. Yani o işlevi bir kere yazarız, sonra fonksiyon yardımıyla onu çağırırız. Mesela çok sevdiğim bir oluşum var, Turkish Kit. Orada fonksiyonlar adı altında verilen örnek şöyle. Instagram uygulamasında bir fotoğrafı beğenmek için ya butona basarsınız, aşağıdaki kalp butonuna, ya da fotoğrafı ilk kez tıklarsınız. Bakın burada iki tane ayrı olay var. Peki bunun için iki tane ayrı ayrı e, işlev yazmaya gerek var mı? Bir şey yazmaya gerek var mı? Hayır. Tek bir fonksiyon yazıp mesela butona basıldığında yine o fonksiyonu çağırırız. Fotoğrafa ilk kere tıklandığında yine o fonksiyonu çağırırız. Yani fonksiyonlar bize zamandan, satırdan kazandırır. Hemen mesela bir tane fonksiyon yazalım. Fonksiyonlar func anahtar kelimesiyle yazılıyor. Func yazıyoruz. Sonra fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Mesela adres fonksiyonu. Sonra parantez, daha sonra süslü parantez açıp aşağıya print Antalya, print Konya altı yazıyoruz. Bakın bu bir fonksiyon. Bu fonksiyonu nasıl çağırıyoruz? Adres yazınca fonksiyonumuz gördüğünüz gibi aşağıda başlayacak. Bakın Antalya ve Konyaaltı'nı yazdırdı. Yani her zaman tek tek Antalya, Konyaaltı yazmaktansa bir kere fonksiyon yazıp onu her zaman çağırmak gerçekten çok mantıklı bir iş. Bunun yanında parametreli fonksiyonlarımız da var. Yani parametre alabilen. Yani şöyle func, yine func adres iki diyelim. Bakın il yazıyorum. Bunun string olacağını söylüyorum. Daha sonra virgül koyuyorum. İlçe diyorum. Yine bunun string olacağını söylüyorum. Ve süslü parantezimi açıp yazdırıyorum. Bakın print il, daha sonra print ilçe. Şimdi yine bunu aşağıda çağırdığımızda bu sefer bizden il ve ilçe bilgisini isteyecek. Bakın. Adres iki. Gördüğünüz gibi bizden il ve ilçeye girmemizi istiyor. Bu parametreli fonksiyondur. Hemen giriyorum. Antalya ve Konya altı. Gördüğünüz gibi yazdırdığımda yine aşağıda Antalya ve Konyaaltı değerlerini görüyoruz. Tabi istersek buna mesela array'lerde string dizisi ise sadece string ekleyebiliyorduk ama fonksiyonda istersek int de ekleyebiliriz. Mesela plaka bilgisini alabiliriz. Plaka int olsun. Bakın şimdi bir hata çıkacak. Gördüğünüz gibi artık adres ikide plaka bilgisini de girmen gerekiyor diyor. Hemen virgül koyduğunuzda plaka yazarsanız gördüğünüz gibi sıfır yedi olarak gelir. Tabii şey yazdırmadığımız için onu da yazdıralım. Print plaka. Gördüğünüz gibi yedi de geldi. Şimdi arkadaşlar geri dönüşü olan fonksiyonlara bakacağız. Fonksiyonun içinde belirli bir işlem yaparsanız bunu geri döndürebiliyorsunuz. Ama mesela parametreli fonksiyonlarda sadece değeri ekrana bastırabilirsiniz. Şimdi mesela geri dönüşlü bir tane fonksiyon yazalım. Func toplama. Şimdi bunun içine iki tane sayı ekleyeceğim. Sayı bir int ve sayı iki int olsun. Bakın geri dönüş de şöyle bir şey yapıyoruz. Tire int. Diyorum ki toplama fonksiyonu yine tam sayı olarak geri dönsün. Yine süslü parantezimi açıyorum ve içeriye bir tane toplama işlemi tanımlıyorum. Let toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. Ve return anahtar kelimesiyle toplama işlemini geri döndürüyorum. Şimdi aşağıda bunu çağırdığımızda mesela birinciye on diyelim, ikinciye de yirmi diyelim. Bakın yan tarafa. Gördüğünüz gibi otuz değerini bize bastı. Mesela on beş yirmi tane toplayacağınız bir şey olur. Bir tane fonksiyon yazarsınız. Tek tek sayıları tanımlayacağınıza böyle fonksiyon yardımıyla, geri dönüşlü fonksiyon yardımıyla bunu yapabilirsiniz. Mesela geri dönüşlü fonksiyon yazarken etiket de kullanabiliriz daha kısa olması açısından. Yazıyorum mesela İngilizce bir tane selamlama yazacağım. Func greeting For person string. Bu ne olarak geri dönecek? String olarak geri dönecek. Hemen süslü parantezimi açtım. Şurada gördüğünüz for etikettir. Bakın şimdi birazdan zaten göreceğiz. Bunda da return hello artı person artı ünlem işareti. Bakın şimdi greeting fonksiyonumuzu çağıracağım. Greeting for, bakın. Kimin için? String Hasan. Gördüğünüz gibi yan tarafta hello Hasan dedi. Arkadaşlar, fonksiyonlar dersimizde bu kadardı. Tabii daha çeşitli fonksiyonlar var. Ama önemli olanları bunlar. Zaten projelerimizi yaptıkça, fonksiyonları kullandıkça daha da iyi anlayacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.